Tebliğ muhtaçlara, yap, muhtaçlara yapılmasıydı. Şimdiye kadar konuştuğumuz tebliğ muhtaçlara yapılması şeylerden. Şimdi Risale-i Nur eserlerinin neşir ve intişarın, intişarının ehemmiyeti, yani Risale-i Nur'un neşretme, yayılmasına gayret etmenin ehemmiyetini ve bu hizmet için yapılan teşvikler diyor. Bir, Risale-i Nur'un telifi ve neşri. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri öyle müşkil ve ağır vaziyetler altında Risale-i Nur külliyatını telif ediyor ki, tarihte hiçbir hiçbir ilim adamının karşı, karşılaşmadığı zorluklara maruz kalıyor. Ama hiç taviz vermiyor. Onlardan olmayı denemiyor bu yolu. Hatta meclise geliyor, belki dine hizmet ederim diye Deccal'ı fark ediyor. Diyor ki, e, hadis-i şerifi görüyor. Onunla siyasi mücadele, mücadele edilmez hadis-i şerifine uyarak meclisi tek, terk ederek Van'da Erek Dağı'na çekiliyor. Onun içinde ona karşı hizmet edilmez. Bir de söylüyorum. Onun, onların içinde onlara karşı hizmet edilmez. Edilseydi bir, Allah Resulüne demişler ki sen bizim putlarımıza dokunma, gel. Liderimiz ol. Liderimiz ol ha. Kadın istiyorsa ne kadar verelim. Mal mülk istiyorsan verelim. Şöyle düşünebilirdi benim kafama göre. Tamam liderimiz ol dedi mi? Ana bunlar zaten ölüm ölür gider. Ben bunların içinde olayım. Böyle içeriden gizli şey yaparım. Yapılanma olur. Yani böyle şurada burada maliyede, adliyede, askeride.
Üstada uygulamışlar değil mi abi?
He?
Makam vermişler. Villayı taşı.
Tabii ustada demişler ki yeter ki gitme bak. Deccal yapıyor. Şeyh Sunusi'nin yerine Doğu Vaiz Umumisi. üç yüz lira maaş. O zaman gavurun beş parası, gavurun bir, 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 beş para etmez para olduğu dönemde. Sonra senin istediğin tarzda bir döşenmiş villa. Mecliste makam. Vallahi böyle bir makam. Ulan bana onda birini teklif etsinler. Gitmesem namert. Niye? Gerekçem var. Kardeş oralarda da hizmet var. Dini anlatmam lazım. Kime ama? Yok mu oralarda adam olmayacak? Olsun. Ama vicdan dünyasındaki adam olmasın. Maşa olsun. Maşa ile sobayı şey yaparsın, ateşi. Bak vicdan dünyasındaki insanlar buna karma olmamalı. Ama bu vicdan dünyasının adamları orada olsun. Ama bu adam buna bağlı olsun. Bu da şeriata bağlı olsun. Yani vicdan dünyası orada olursa bu sefer onu takip edenler ki Ahmet bin Hanbel'e demişler. Efendim Kur'an mahluktur. De, de ya ruhsattır. De çünkü öleceksin. İşkence yapıyorlar. Bu ruhsatı kullan. Yani işkence yapıyorlar. Mahluk değildir diyor ki öyledir. Ya de mahluktur de de yani sonra hani kurtulursun.
Ahmet bin Hanbel diyor ki, yani üç makam, bizim gibi insanlar ruhsatla amel ederse avam neyle hareket edecek? Azimet, ruhsat, batıl. Bak, azimetin altıdır ruhsat. Ruhsatın altı batıldır, dalalettir. Eğer havas avamın ruhsatıyla hareket ederse avam neyle hareket edecek? Avama bir makam kalmıyor. Bak, azimet, ruhsat, batıl. Havas buradadır. Avam buradadır. Avama yakışır bu ruhsat. E sen şimdi havas avamın hareketiyle hareket edersen o zaman vicdan dünyasındaki nümune-i imtisal insanlar, örnek insanlar, takip edilen insan onların içinde bulunmamalıdır. Mekke'de dahi olsa Türkiye'de bulunmalıdır. Hangi Brezilya'da, Şili'de değil. Mekke'de dahi olsan burada olacaksın. Risale öyle geçiyor. Efendim seni oraya götürelim. Sana e, öldürecekler, işkence yapacaklar, kaçıralım. Mekke'ye götürelim. Ustad ne diyor? Değil götürmenizi diyor. Mekke'de dahi olsam diyor, burada olmalıyım. Öyle demiyor mu? Ben mi uyduruyorum? Ha, dini hizmet edenler burada olacak. Çünkü cinayetler burada işleniyor. Burada beni görecek. Cephede olacağım. Komutan arkada, askerler en safta. Osmanlı böyle dese yapmamış. Nereye bakarsanız bakın böyle alt alta toplarsanız korkunç bir cinayet bilerek hareket gözüküyor. İster uyan, ha musallada uyanacaksın zaten. O da işten geçecek. Ustad Hazretleri bile meclisten çekip gitti. Siyasi bunların içinde bulunarak bunlara karşı faaliyet yapılmaz diye mahkeme, meclisten, meclisten ha çıkıyor, Erek Dağı'na giriyor. Sen misin bizi terk ettin? He? Erek Dağı'ndan alıyorlar, Burdur'a getiriyor. Sürgün. Ba Barla değil ha, ilk önce Burdur'dur. Gel buraya. <clears throat> Gel buraya. Oradan sonra işkence hayatı başlıyor. Gaye şu, aramıza gir ya. Zaten arasındaydı. Ve Deccal diyor ki, hoca diyor, sen diyor, seni aramıza çağırdık mecliste. Ta ki yüksek dirayetinden, zekavetinden, ilminden istifade edelim. Sen geldin diyor, aramıza ikilik koydun. Bir metin yayınladın, yazı. Namaz kılanları adedini çoğalttın. Namaz kılanlar kılmayanlar da ikiye ayrıldık. Yani sen diyor aramıza fitne soktun diyor. Deccal ustada diyor namaza dair bir yazıyı doğru söylenilirse yedi köyden değil, eskiden de yedi köy, şimdi yetmiş köyden koyuyorlar.
Ona sen aramıza fitne soktun diyor. Fitne demesinin sebebi namaza dair şey yazmış. O fırlıyor. Bazıları diyecek ki bunlar niye diyorsun? Bu da cevabım olsun. Ustad fırlıyor. Paşa paşa diyor. Kainat en büyük hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Namazı kılmayanın hükmü şeriatta haindir ve merduttur. Namaz kılmayan haindir, hükmü de merduttur. Merduttur demek şeriatta Maliki ve Hanbeli'de bu pis ahlak, namazsızlık ahlakı yayılmasın diye asılır. Şafi ve Hanefi'de hapsedilir. Hapiste olur. Namaz kılmayan haindir. Allah'ın haini. Yani silah-ı rahimi kesmiş. Şeriattaki hükmü de merduttur. Şu iki parmağımı diyor, paşaya diyor. Değil onunla beraber olmak, onun gibi gözükme. Şu iki parmağımı senin kör gözüne sokarım diyor. Benim Müslümanım ne yapıyor burada? Meclisteki sarıklı adam ne yapıyor? Çekiyor, efendim, çek, çekiyor. Usta da ne oldu diyor. Seni diyor mahvedecek, asacaklar diyor. Hakikaten öyle. Gündüz muhalefet edenler akşam buharlaşıyorlar. Ustad ona diyor ki, hayat yerinde kullanılması için vardır. Yerinde kullanılmayan hayat bana lazım değildir diyor. Ve bize örnek oluyor.
Umumi hukuka.
Evet, umumi hukuk olduğu için bu. Bak bu diyor, buna diyor ki, hayat yerinde kullanılması için vardır. Yerinde kullanılmayan hayat bana lazım değildir. Umumi hukuk bu. Ha? Ondan sonra çekip onunla siyasetle, onunla siyasetle, siyasetle mukabele edilmez hadisine uyarak terk etti. Yani içine girmedi. Yani içine adamlarımız olsun. Ey liderler. Ama sen içlerinde olma değil, Şili'de olman, Mekke'de dahi.